Kocaman, yemyeşil bir ormanın kenarında, küçük ve şirin bir köyde, kalbi iyilikle dolu genç bir kız yaşarmış. Adı Elara'ymış. Her sabah, güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, ormanın fısıltılarını dinlerdi. Bir gün ormanın derinliklerinden garip, koyu bir sis yükselmeye başladı. Bu sis, ağaçları huzursuz ediyor, çiçeklerin renklerini solduruyordu. Elara, ormana yardım etmek için kalbinde bir çağrı hissetti. Cesurca ormanın içine doğru yola çıktı, sisin peşinden gitti. Ağaçlar daha önce hiç bu kadar sessiz olmamıştı. Elara yolunu kaybettiğini fark ettiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. Tam umudunu yitirmek üzereyken ağaçların arasında minik, şirin bir kulübe gördü. Kulübenin bacasından incecik bir duman tütüyordu. Sanki sihirli bir yerden fırlamış gibiydi. Elara kulübeye yaklaştı ve kapıyı araladı. İçerisi biraz dağınıktı ama sıcacık ve davetkardı. Elara burayı temizlemeye karar verdi. Belki de birine yardım edebilirdi. Akşam olduğunda yedi küçük orman ruhu evlerine döndü. Bunlar huysuz, neşeli, uykucu, hapşu, şaşkın, bilge ve utangaçtı. Kulübelerinin pırıl pırıl olduğunu görünce şaşkınlık içinde kaldılar. Elara ruhlarla tanıştı. Huysuz başta biraz homurdansa da, Elara'nın iyiliği hepsini etkiledi. Bilge, Elara'ya ormanı saran Gölge adında yalnız bir orman ruhundan bahsetti. Gölge, Elara'nın iyiliğini ve ruhlarla olan bağını uzaktan izliyordu. Kalbinde garip bir sızı hissetti. Yalnızlığı onu harekete geçirdi ve parıldayan, büyülü bir böğürtlen gönderdi. Ertesi sabah, Elara ormanda dolaşırken bu parıldayan böğürtleni buldu. Onu bir hediye sanarak ısırdı ve anında derin bir uykuya daldı. Ruhlar onu bulunca çok üzüldüler. Ruhlar, Elara'nın etrafında toplandılar. Bilge, onun iyiliği bizi bir araya getirdi. Belki de gerçek dostluk bu büyüyü bozabilir, dedi. Hepsi, Elara ile yaşadıkları güzel anıları anlatmaya başladılar. Her anlattıkları anıyla birlikte, ruhlardan sıcak, parıldayan bir ışık yükseldi ve Elara'yı sardı. Gölge, uzaktan bu sevgi dolu anı izliyordu. Kalbindeki buz erimeye başlamıştı. Elara gözlerini açtı ve gölge, artık daha az gölgeli, daha belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Elara ve ruhlar, gölgeye dostluk eli uzattılar. Yalnız gölge sonunda bir aile bulmuştu. Orman, yeniden capcanlı ve rengarenk oldu.